Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Adını unuttum. Adı şeydi. Keçi Simülatör. Keçi Simülatör oynayacağız. Hemen şuna bir dil atalım mı? Ha. Tamam, şimdi bunu denize atmak istiyorum. Evet, attım. Tamam, o gitti. Şimdi şu tepeye bir çıksak mı diyorum. Çıkalım. Ne olur ne olmaz. Şunları bir kafa atalım. Bunlar nedir? Vay şimşek. Tamam tamam tamam. Hayır, denize atmayın. Tamam. Az daha uçan helikopterin üstüne biniyordum. Tamam, ezildi. Ne oldu ya? Ha, şey oldu. Kapattım ya ona. Devrildi, o da bom düştü, patladı gitti. Buradan hemen koşalım. Tamam. Koşalım koşalım koşalım. Merhabalar efendim. Hı? Ya deme. Yine mi buraya geldik? Koşalım. Birden şey yapsam ama olmaz. Hemen yürüyelim. Şimdi ona kapatmak istemiyorum. Çünkü her an başıma bela açabilir. <clears throat> Tamam. Bu ne? Hayır. İstemiyorum diyorum ya. Neyse. Ben yüzebilen bir hayvanım ve yüzerim.
Hello, how are you? I am under the water.
Bakın yüzebiliyorum. Ne oldu ya? Bismillah. Bismillah. Tamam. Ha. Aqua Park. Aa, bu Squid Games değil mi? Squid Game oyuncu şeyine benziyor. Şunu kapatsak ne olur? Merhaba. Sana da niye merhaba? Burası koyun yeri herhalde.
Tamam. Şimdi buradan ne yapalım? Şuradan mesela bundan böyle zıplayarak şöyle tam içinde durmaya çalışacağım. Ha. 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 Oldu. Olmadı. Tamam. Şimdi şuna bir daha kafa atalım. Şunu bir alabilir miyiz? Şu keçiyi. Canım çok çekti. Gelsene. Neyse tamam. Buradan devam edelim. Dilimiz koptu herhalde. Aynen dilimiz koptu.
Oğlum sen birini mi bekliyorsun?
Ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Allah Allah. Deli mi ne? <laughs> Tabii öyle korkarsınız. Şimdi şuralarda bir yerde şimdi gemi olması gerek. Böyle mi? Tamam, burada yürüyerek gidebiliriz. Gemiyi bulabilirsem. Tamam. Bu ağaç mı artık küçük mü daha mı? Neyse onun üstüne çıkalım. Bu arada şöyle bir şey yapamaz mıyız? Burayı da kıralım. Şimdi ödül kiminmiş? Tabii ki de benim. Yeah. Tamam. Çıkalım. Neyse ben bunu niye aldım ki? Ne? Ben. Burada 1000 dolarmış. Tamam. Şimdi aynen buradayız. O gemi galiba. Evet. Gidelim. Go baby. Hayır, lütfen beni atma. Durayım böyle. Acaba nereye götürecek beni? İlk defa böyle gidiyorum biliyor musunuz? Adam gitti.
Yo. Tamam. Buradan gidelim. Hop. Hop. Bunlar ne? Tamam, burada bir ödül daha var. Şimdi nasıl döneceğim ben buradan? Hızlıca dönerim. Şimdi bakın. Ben hemen dönüp geliyorum. Tamam arkadaşlar. Geldik. Hayır, gitme, gitme, gitme. Tamam. Bunu da ben bir kapatalım. Ne yapıyorsun Snake? Oynayabiliyor muyum? Ben neye bir şey yaptım? R. Ve çok eğlenceli. Farm Beach. Yok. Belki içinde bir şey vardır diye bakacağım. Ama bu çok uzun sürdüğü için. Ah, ah, hayır. İstemiyorum. Tamam. Bunu da yapalım. Da piu piu piu. Buradan hemen koşalım ve o videomuzu bitirelim. Burayı kırabiliyor muymuş mu? Orada bir şey var. Orada şey var. Oraya çıkmak istiyorum. Bunu çıkartmam mıyım?
Ne oluyor lan?
Durun şimdi. Bir daha koşacağım ve piu. Tamam, devam ediyoruz. Koş ve piu. Neyse. Videomuzu burada sonlandıralım. O zaman hepinize hoşça kalın. Bay bay.